Merhaba Uğur Bey.
Merhabalar Songül Hanım.
Başkanım hazırlamış. İşi biliyor. Geleneğimize sadık.
Yani bu bir tabirdir efendim. Sizin
Biz de gereğini yapmışız şu anda.
Allah.
Sayın Rektörüm, Sayın Rektör Yardımcılarım, ilimizin ve ilçemizin kıymetli protokolü, değerli hocalarım, çok kıymetli konuklarımız, bölgesel kalkınma odaklı misyonu kapsamında yürütmekte olduğu Kabayem Üretim Projesi Tarla Günü etkinliğine hepiniz hoş geldiniz.
Tarım Günü şenliğimize hoş geldiniz. Girdi maliyetlerinin çok yüksek olduğu bir dönemde çok değerli üniversitemizin ve rektörümüzün böyle bir proje uygulamasında tabii ki destek vermek için elimizden geleni yaptık ve üreticiler gerçekten bu girdi maliyetlerinin yüksek olduğu bir süreçte bu destekten dolayı bütün üreticilerimiz adına değerli rektörümüz ve hocalarımız cumartesi günü, pazar günü mesai gözetmeksizin bizlerle birlikte arazide kontrolleri yapıldı. Ekiminden hasatına kadar ve bizlere bu desteklerinden dolayı herkese teşekkür ediyorum. Sayın Rektörüm, değerli misafirler, biliyorsunuz ki ülkemizin bulunduğu durum gerçekten gıda için çok önemli süreçler yaşıyoruz. İlimizde bu projelerin arttırılması, sivil toplum örgütleri, kurum, kuruluşlarla birlikte bunun güçlenmesini diliyorum. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum.
İlimizin değerli protokolü, değerli bürokratları, değerli çalışma arkadaşlarım, çok değerli üretici çiftçilerimiz, hepiniz Tarla Günü'ne hoş geldiniz. Malumunuz olduğu üzere dünya bir gıda arzı ve gıda güvenliği üzerinde kriz yaşamakta. Özellikle pandemiyle birlikte bu net bir şekilde ortaya çıktı. Dolayısıyla üniversite gibi kurumlar bilgi üreten ve bilginin güç olduğunu ifade ettiğimiz yerde bilginin her alanda, toplumun her alanına yayılması gerektiğini biz göreve başladığımız 2015 yılından bu tarafa aynı duyarlılıkla düşündük ve üniversite bölgesine ne yapabilir? İçine doğduğu şehrin problemleri nelerdir, değerleri nelerdir? Çünkü bilgi bunu gerektirir. Bu anlamda 2016 yılında Yükseköğretim Kurulu'nun 2006'dan sonra kurulan 41 üniversiteyi kapsayacak şekilde bir ihtisaslaşma ve bölgesel kalkınmayı önceleyen proje çağrısı oldu.
Biz de kendi ilimizden arkadaşlarımızla, uzman hocalarımızla yaptığımız istişareler sonucunda gördük ki burada bir çiftçilikle üretim döngüsü var. Bizim bu döngünün içerisine bilgiyi katmamız, üniversitenin bilgi gücünü katmamız gerektiğine karar verdik. İkinci olarak da bizim özellikle jeotermalle bir farkımız var fakat bu kaynak yerin altında. Kullanıma dönüştürülmesi gerektiğini ortaya koyduk ve 7 projeyle biz Yükseköğretim Kurulu'na müracaat ettik. O dönemde 41 üniversite içerisinden seçilen 5 üniversiteden birisiyiz. İşte o gün projemizin birisi de kaba yem üretimiydi. Kaba yemi neden tasarladık değerli dinleyiciler? Çünkü bu bölge tarım yapıyor. Bir alışkanlığı var. Bu alışkanlığa bilgiyi kattığımızda daha nitelikli üretim, daha nitelikli kazanç, böylelikle daha müreffeh bir hayatı öngördüğümüz için bunu yaptık. Yani biz Kırşehir'de Silikon Vadisi'ni kurmayı düşünmedik. Şu anda Teknopark'ı bile düşünmüyorum. Sebebi şu: sanayi alanındaki ilerlememiz bizim Teknopark gerektirecek bir seviyede değil. Fakat tarım teknoparklarını inşallah biz üniversitemizde kuracağız. Niye? Tarım teknoparklarında %13 civarında olan hayvan ölümlerinin azaltılmasını hedefleyeceğiz. Üretim çeşitliliğini hedefleyeceğiz. Belki o tarım teknoparkları hayata geçtiğinde bugün üniversitenin yaptığı bu misyonu onlara devredeceğiz. Ama bir taraftan da gecikmeden biz üreticimizin yanında olmak adına tarım alanında 3 projeyi hayata geçirdik. Bunlardan birisi kaba yemdir. Yaklaşık olarak sanıyorum 60 bölgede ve 7500 dekarlık bir ekim ile özellikle çiftçimizin yeni üretim çeşidini, çünkü bu üretim çeşitliliğini hazırlayan üniversitenin akademik kadroları, profesörleri ve doçentleri. Bunlar ta 2016 yılından bu tarafa 2017'de faaliyete geçti. Tarlada çiftçimizle birlikte yeni üretimin kaliteli sunumu, kaliteli elde edilmesini içerecek şekilde çiftçilerimiz de tarlada çalışmaktalar.
Yakından incelememizi isteyeceğiz. Bu konuda merak ettiğiniz çok şey olduğunu biliyorum. Size daha sonraki neşirlerde verecek. Macar fiyi proteini verecek. Böylece hayvancılık işi.
Olsun olsun. Tarlada toz olur.
Hocam bu normal. Sıkmasız hocam.
Evet.
Tam buralı çayır biçme makinesi.
Diğeri sıkarak.